Almanya'da Eyaletler Meclisi askerlik, emeklilik ve vergi indirimlerini kapsayan önemli yasaları onayladı. Hükümetin yeni reform paketi kapsamında öne çıkan ilk düzenleme askerlik oldu. 1 Ocak 2026 itibarıyla zorunlu askerlik muayenesi ve asker kayıt sistemi yeniden başlatılıyor. Yeni yasaya göre askerlik hizmeti gönüllülük esasına dayanacak ve gönüllü olanlar Alman ordusunda görev yapabilecek. 1008 ve sonrasında doğan gençlere askerlik motivasyonlarını ölçen bir anket gönderilecek. Bu anket erkekler için zorunlu, kadınlar için isteğe bağlı olacak. Ayrıca 2008 ve sonrası doğan tüm erkekler için askerlik muayenesi yeniden zorunlu hale geliyor. Eyaletler Meclisi askerlik dışında ekonomik ve sosyal reformları da kabul etti. Bu düzenlemelerle vatandaşların mali yükünün hafifletilmesi hedefleniyor. Gastronomi sektöründe KDV indirimi uygulanacak. Restoran, kafe ve benzeri işletmelerde KDV oranı %19'dan %7'ye düşürülecek. İşe gidip gelen çalışanlar için yol masrafı desteği artırıldı. Kilometre başına vergi indirimi yükseltilerek çalışanların vergi yükü azaltılacak. Emeklilik alanında ise önemli bir karar alındı. Emekli maaşlarının alım gücünü korumayı amaçlayan emeklilik seviyesi 2031 yılına kadar %48'de sabitlenecek. Yeni reformlarla annelerin emeklilik hakları da genişletildi. 1992'den önce doğum yapan anneler için emeklilik prim sürelerine yapılan katkı artırılacak.